Selam oyun severler, bugün sizlerle Roblox'ta buğday hasatı simülatörü oynayacağız. Bakalım Çiftçi Mert'in başına neler gelecek ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çiftçi Mert şu an, evet, ne yapıyorum? Oyuna girdim. Store var, Rabbit var, trades falan filan. Ha, burası bizim buğday tarlamız galiba. Hasat. Bununla mı yapacağız hasatı? Çapayla. Yap bakalım. Aha. Vay. Aa, adama bak nasıl koşuyor. Deli gibi koşuyor. Hey. <laughs> Hey dostum. Yavaş git biraz. Tamam, ben şu an beş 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 buğdayları hasat ediyorum. yetmiş sekiz, seksen, doksan oldu. Dolunca daha fazla tutamazsın. Onları sat diyor. Aa, beni buraya ışınladı. Ne bu? Ha, buraya satacağım. Vay, sattım. Spawn ne? Ha, spawn başa. R'ye bastığınız zaman en başa ışınlıyor sizi. Tamam, güzel. Pet met bir şeyler vardır herhalde. Bir tur daha dönelim şöyle hızlıca. Şu aralarda farklı renkleri olanlar var ama ona gidene kadar üstüm doluyor benim. Abi <laughs> gidemiyorum ki oraya. Arada farklı renkler var. Şurada mesela şu sarıya bir gitmek istiyorum. Girişten şu sarıya gideceğim. Birader niye kestin onu ya? Tamam, şu karşıdakine mi gideyim bakayım? Bunda farklı bir şey var. Şu an dört, beş, altı falan geliyor. Bunda ne geliyor? Hani özel bir şey gelmedi. Hayda, niye gelmedi? Ee, demek ki bir farklılık yokmuş. Biri uçtu. Şu kral fena uçtu. Bekleyin ama ben de uçacağım. Siz şimdi çiftçi Mert'le tanışacaksınız. Sat bunu. Spawn'a git. Buralarda ne var? Heh, kodlar var. Ne kodlar bunlar? Bakayım. Kodların hepsini yazdım. Şu an galiba yetmiş tane elmas geldi. Tam da bakmadım ne yaptığına. Şunu da bir alabilir miyim? Evet, gruptayım şu an. yüzde on satış boost'u ve iki x taming kristal falan. Tamam, ben buradayım. You are in the group. Evet, tamam. Bu benim. Burayı aldım. Oo, bunlar ne? Mega Rabbit. Bir şey diyeceğim, Rabbit atınca bu adam böyle mega mı olmuş? Şeytan olmuş bu adam. Bunlar galiba oyunun birincileri gibi bir şey. iki yüz sekiz Rabbit atmış. iki yüz sekiz kez bu oyunu niye bitirip bitirip baştan başladın ya? <laughs> Ne? yirmi bir bin Mega Rabbit mi? yirmi bir bin kez bu oyunu bitirip baştan mı başladın? Öyle bir şey mi oldu? Abi gerçekten. Tamam, neyse, bir şey demek <laughs> istemiyorum. Başka ne var? Rabbit. Rabbit kaçla atılıyor? yüz milyonla mı? Abim. Mega Rabbit ne? on x. O ne ya? on tane Rabbit permanently increase kristal. Ne bu on x? sıfır Mega Rabbit. Attım şu an. Aa, ben anlamadım. Atamadım galiba. Tamam, pet met bir şey yok mu? Ha, shop var. Ne var bu shopta? Bu ben miyim? Bu benim. Bu benim tahtam. Oy, ikincisi otuz dört K iki yüz bir milyonlara gitti şu an. Tamam, ben benimki gelsin lütfen. Benimki nerede? Tamam, benimki burada mı? Dur, en, en başa git. Tamam, bu benim. Şu ne? elli üç. Aa, upgrade var. Level iki olsun, tamam. Bir daha upgrade olsun. Tamam. iki yüz kırk yedi olunca bir daha upgrade diyeceğiz. Hani pet met bir şey yok mu? Ben insanların yanında pet gördüm sanki ya.
iki x pet diye bir şey var markette ama e, pet satışını göremiyorum. <laughs> Niye bulamıyorum? Pet istiyorum. Bana pet satın. Pet olmadan biz bu oyunda çok fazla ilerleyemeyiz abi. Shop, bir daha şu shop'a bakacağım. Şeytana bak, şeytana bak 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 nasıl gidiyor şeytan. Çiftçi şeytan seni. Abi burada hiç pet yok. Nerede bu petler? Burası değil. Orası da değil. Selde de bir şey yok. Neyse herhalde çıkar karşımıza ya petler. Bir o zaman şimdi dalalım tekrar içeri. Şu storage'ı nasıl yükselteceğiz? Aa şu an kesiyorum. beş beş altı altı. Hani ben yükselttim, hiçbir şeye yaramadı bu. Benim tahta hala dandirik. Neyse birazcık kasalım bakalım. Aa petleri buldum. Storage'daymış. Storage'a bastım. Şuradan pet'e bastım. Bu bende mi? Epic Lava Beast. Ha koddan geldi. Abi tamam şimdi oldu. Tamam bu benim. Taktık mı bunu? Vay, Lava Beast'imiz var artık. E düştü. Ha şey yaptı. Tutuş yerimizi arttırdı ya, depoyu arttırdı şu an. Ama kestiğimiz şeylerin fiyatı artmadı. Bakayım başka storage'da ne var? Cat. Ha bunları bunda alıyoruz. Tamam şimdi anladım. You don't own this pet yet. Nereden own olacak bu? <laughs> Nereden own yapacağız? Abi bu tamam. Bu kodla gelmiş de bana. Nereden alacağız anlamadım. Neyse biraz daha takılayım ben. Aha yerde pet buldum bir saniye. Petler böyle mi oluyor? Ha anladım. Bunu çıkartıyoruz şimdi. Ben de şeye yazıyordum. Chat'e yazıyordum gençler biz bu petleri nereden <laughs> bulacağız diye. Kimse de cevap vermedi bu arada. Olsun neyse. Kimse yardım etmek istemiyor demek ki. Tamam anlaşıldı, artık yerlerden buluyoruz petleri. Aha bir tane daha buldum. Alayım. Yes. Vay. Petim oldu. Şöyle sıralardan görebilir miyim ki acaba, böyle bir uzaklara falan baksam şöyle. Aralardan pet görebiliyor muyum? Aha. Aha şurada yansıdı. <laughs> Yansıdı shark. Yes al. Tamam bakayım başka yansıyan var mı? Tamam şu petlerimizi bir takalım. Bunları tak. Bizde şimdi bu var. Equip, equip, equip. Hepsini mi takıyorsun? dört tane takabiliyoruz. Kaç tane total takacağız acaba, onu merak ettim. Şu an dördünü taktık. Şu an iyi miyiz? bir nokta üç K. Aha! Arada gördüm. Kırmızı var bir tane. Al bakayım. Ben nasıl sevindim ya. Her yerden pet çıkıyor. Bakayım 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 bakayım. Şurada yeşil bir şey var. Bunu aldık. Böyle araları iyi kesmek lazım. Aha gördüm. Hadi bakayım, benden kaçmaz inek. Gel buraya. <laughs> Aralar, aha bir tane daha gördük. Cümleyi toparlayamıyorum ya. Şu ara çizgilere bakacaksınız. Oradan bulursunuz. Vay iyi tamam. Aha bir tane daha gördüm. Abi bir şey diyeceğim. Bunlar sadece bana mı çıkıyor? İnsanlar bunu görüp almıyor mu? Bir tek ben mi acaba biraz e, har vurup harman savuruyorum? Daha fazla tutamazsın dedi. Tamam bunu sat. altı nokta üç K param oldu. Petlerim de var, güzel. Şimdi shop'tan gidip bir şey alabilir miyim? Bir bakayım. Ne bu? Abi bunlar K ile.
Bunlar çok K. Böyle Robux'la alınan bir şey yok mu ya? Hadi ya. <laughs> Robux'ta yok mu bir şey? Abi en ucuzu bu. Bronz var otuz dört K. Neyse artık. Harvest area, inventory size bir x multiplier. Tamam, buna bir upgrade diyelim o zaman. Yes. Bir daha upgrade, yes. Bir daha upgrade, yes. Tamam, bir daha yapamıyoruz. Biraz para kasıp gelmem lazım. yirmi bir K param var. Bir daha upgrade, yes. Evet, yedi K, bir daha upgrade, yes. Evet, dokuz. Aha, bir tane daha, yes. Tamam, dokuz level tahtamız oldu. Bakalım şimdi iyi mi keseceğiz? Bu arada insanlar çok hızlı koşuyor ya. Bu hız da veriyor mu? Aa, speed yirmi yirmi beş. Tamam, bunlar insanlara hız veriyor. Anlaşıldı. Tamam, görev tamam. Şimdi bir kasalım bakalım. Gel bakayım şöyle kes bakayım. on, on dokuz dokuz yine aynı şey. Aha. Bir tane de tavşan bulduk. Yes, al. Yani çok artı basmamın e, ne işe yaradığını da anlamadım yani. <laughs> Şu an hala her şey aynı geliyor. Hep dokuz dokuz geliyordu. Zaten yine dokuz dokuz geliyor. iki x buğday aldım yüz doksan dokuz Robux'a. Biraz işe yaradı gibi. Artık on sekiz yirmi falan, yirmi iki yirmi dört böyle geliyor. Güzel oldu. Bence iyi bir alışveriş oldu. Oy, elli sekiz K paramız oldu. Artık gidip şu ikinci level çapayı alabiliriz. Abi çapamız çok dandirik ya. Ne bu? Ba bronz. Bu dandik. Geç iron. Ne yok, bir saniye fazla gittik. iki yüz altmış iki fazla gittik <laughs> biraz. Ha, bronz olanmış. Bizimki tahta dandik. Bronz güzel. Yes. Al bronzunu hemen bas abim artını. sekiz K bir daha bas abim artını. dokuz K mı? Ya azıcık şurada ucundan bir tane daha kesip geleyim. Bire bir daha basalım. Aman bir artı daha basalım. Bakayım kaç kaç geliyor. yirmi yirmi. yirmi dört yirmi dört. yirmi sekiz yirmi sekiz otuz iki. yirmi dört. Hala aynı. Hani bir şey değişmedi. <laughs> Daha demin de yirmi dört yirmi dört geliyordu. Aha, kırk dört geldi. Aralarda kırklar geliyor. Anlaşıldı, tamam. Demek ki ama çok fazla artı basmadık ya. Diğeri dokuz level miydi neydi? Bu üç levelde kaldı. Abi şunu bir daha sat. Lütfen şu şunları bir daha satalım. Tamam, on sekiz K paramız oldu. Bir artı daha basabilirim galiba. Git bronzuna. Ya bu, ha bu aynen, bir tane daha bas. Yes. on bir K tamam. Bir daha basacağım. Abi sekiz K bir artı daha basılır ya. Azıcık on bir K yapayım. Yeni artıyı basmak için hazırım. otuz sekiz K param var. Galiba bir iki level daha basabiliriz. O zaman iyi olacak gibi duruyor. on bir K yes. Kaç? yetmiş dörde mi çıktı? O nasıl oldu ya? <laughs> O ne saçma bir şeydi ya. Ama bir şey diyeceğim. Bunda niye artı iki x iki x var, bunda yok? Hayda, iki nokta dört bir nokta sekiz ama bunun da kestiği yer farklı. Abi o zaman bir şey diyeceğim. Harvest area üç. Bakın buna bir de artı iki x daha veriyor. Ya bilmiyorum. Level farkı mı acaba? dokuz level olunca mı bu, bu da açılacak? Bilemedim ki. Bakın mesela şuna bir bir kesiyormuş. Harvest area'lar hep galiba ilk levellerde bir bir. Sonra dokuz levele kadar bastığınız için artık şurada da artılar falan gelmiş. Bilemedim yani. Biraz daha takılacağız o zaman.
Bir artı daha basabilirim. doksan üç nokta otuz bir K param var. Kenz çekil bakayım. Bas. Yes. seksen iki K. Herhalde şuraya da bir şey gelecek şimdi. Bir de seksen iki K yapalım. Kaç paraydı? seksen iki, tamam. Bir tane daha bas. Yes. Hala bir artı gelmedi ama. Abim niye artı gelmedi? <laughs> Çok saçma bir şey oldu ya bu. Gold multiplier iki nokta altı ile çarpıyor. Bu bir nokta sekiz ile çarpıyor. iki x iki. Ha, wheat multiplier bunun iki x, tamam. Harvest area'dan kazanıyordu bu. Yani üç x karelik yer değil, bu beş x karelik yer kesiyordu. Oradan kazanıyordu ama neyse tamam. Bir sonraki artı kaç K M? Kaç? Kaç lira? seksen dokuz buçuk lira. Tamam, hallediyorum. yüz yirmi iki K paramız var. Gidelim bir artı daha basalım artık ama bundan sonra basmayacağım ya. Bundan sonra şu iron'ı almak istiyorum. iki yüz altmış iki K'ları artık alabiliriz. Şunu bir bas. Evet. Yes. Okay. doksan altı nokta üç. Fiyat yine iyi ya. Artı basma fiyatı yine iyi bu arada. doksan altı nokta üç. Abi üç x, üç x, iki x. Tamam. Artık iki yüz altmış iki K biriktirip geliyoruz. Bunu çünkü artı basmak biraz saçma olmaya başladı. üç yüz elli yedi K'mız oldu. Şimdi gidip o güzel çapayı alabiliriz. Nerede? Iron çapa. Bir sonraki yedi yüzmüş. Tamam, bunu alalım. Al abim iki yüz altmış iki, yes. İyi ki de para kasmışız, yes. Artı da basabiliyoruz, yes. Aha, bunun artı basması kolay ya, otuz sekiz K. Bakalım şimdi nasıl bir tipimiz oldu. Biraz hızlandık mı? Ben sanki oyuna girdiğimizden biraz daha hızlı hissediyorum kendimi. Bu arada güzel petler çıktı, bakayım. Artık petlerden anladım ha. bir nokta yirmi beş ile çarpanları almıyorum. Bir buçukluklar elli diamond falan oluyor, onları alıyorum. Şu an iyi gibiyiz ya ama bir bir kesiyor abi bu. Yani bir, bir çarpı birlik bir alan kesiyor. Biraz daha büyüse çok iyi olur. Birazcık bundan keselim. Az bir para kasıp artı basabiliriz buna da. iki yüz on iki K paramız oldu. Hemen bir şunu bir artılayalım ya. Gel bakayım buraya, shop. Yes. Tamam, kırk K. Yes, iyi iyi. Oh, bir anda nasıl iki yüz elli beş K'ya çıktı ya. <laughs> Yani oyun diyor ki aslında sen artık buna artı basma. Yani sen buna artı basacağına git şunu biriktir gibi anladım ben. O zaman ne yapacağız? Ee, diğerini almak için para biriktireceğiz. yedi yüz yetmiş yedi K birikti. Biraz uzun sürdü ama olsun, bunun için değerdi. Artık yedi yüz yetmiş yedi abi üç K ile kurtulduk ya. <laughs> üç K'lık. Al bakayım. Yes. Gold. Şimdi bir nokta kırk sekiz milyonluklar falan var. Tamam, şimdi bunu bir takalım. Speed otuz beş oldu bu arada. Exit. Vay, artı çapa. Aman artı çapa ne ya? Altın çapa. Kafamı karıştırdın. Koş hadi. Mert Gültaş koş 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 koş. Oo, şu an iyi mi? Şu an bayağı iyi gibi ya hızımız falan. Güzel güzel. Hızlıca kasılır bununla. Şöyle beş K. Şuralarda topla. Tamam, biraz da bununla takılalım. Biraz bununla bir çiftçilik yapalım. Güzel paramız birikti. Bu arada store'dan gittim. iki x gold'u da satın aldım. iki x e, buğdayı zaten almıştık. İyi oldu. Çok da güzel oldu. İyi oldu, tamam mı? Hatta abi bir saniye ya, ben yanlış kasmışım. E ben bir turda şunu kassam bunu açıyormuşum zaten. Neyse şunu açalım şimdilik biz. yüz elli K'ya da bas artını. Bas abi artını. yüz altmış bas. Bir anda şimdi bir milyona çıkacak artı basma. <laughs> Ne dedim bak, bir milyona çıktı ya. Neyse şimdi üç x oldu. Oy, biz ne aldık bu arada? Elmas mı aldık? Vay, nasıl kese kese gidiyorum. Ne oluyor, ne konuşuyorsunuz orada? Anyone get a pet? Abi bak o da benim gibi ya, garibim. Petler nerede diye soruyor. <laughs> Kimse de yardım etmiyor. Bak burada pet. Hadi bakayım, bununla kasmak da çok iyiymiş. Hemen bununla kasalım. üç nokta altmış yedi milyonla tekrar geldim Tukkan'a. iki seksen altılık. Bu kaç? dört otuz üç. Abi dört otuz üçü mü alsam şimdi, bak bu iş böyle gidiyor ya. <laughs> dört otuz üçü alacağım, bu sefer diyeceğim ki yediliği mi alsam. Neyse şu dört otuz üçü bir halledeyim. Ben hemen kasıp geliyorum. Şimdi satın alabilirim. dört nokta doksan beş milyon para var. Sıradaki çapamız ne? Ruby. Bu muydu? yedi. Aynen. Bunu bir alalım. Ruby. Yes. Parayı bastım aldım. Artı basması da dört yüz K. Yes. <laughs> Vay. Bunu bir exit. Bununla şimdi ben bir çapa yaparım ki. Ho, hadi bakayım. yüz yirmi altı yüz yirmi altı çok hızlıyız. Ama çarpan az. Yani tek kare tek kare kesiyor şu an. Hemen bunu artılamam lazım. Bir sattım. Bir buçuk milyon param oldu ya. <laughs> Çok iyi. Bir buçuk milyon bas artıyı. Yes. Şimdi elli milyon diyecek bak. Aa, demedi. Şimdi diyecek. İki buçuk milyon dedi. Abi bu sayı çok fazla arttığı zaman demek ki diğerine geç diyor oyun. Yani buna iki buçuk vereceğine git buna yedi ver, bunu al diyor. Hemen o zaman sıradaki yedi. Abi son üç tane kalmış zaten. Rabbit atıp tekrar başlamayacağımız için son üç. yedi nokta dört milyon. Ben yedi milyon ona vermek istemiyorum. Ben on iki buçuk milyon verip amatist almak istiyorum. Tam yedi nokta yedi param vardı ama dedim ki sonra abi bunu yedi vereceğime giderim buna on iki buçuk veririm. Tam bir Türk aklı. Ya o arabaya onu vereceğine gidip üstüne elli milyon daha koysaydın da Ferrari alsaydın <laughs> şeklinde hemen on iki buçuk kasmam lazım.
on üç nokta yedi. Şimdi gidip en iyisi amatisti alabiliriz. Al bakayım, yes. Okey. O artı basması dokuz yüz elli bir K mı? <laughs> Bunun artık daha üstü yok herhalde. Gerisi artık hep Rabbit'le yapılacak şeyler. Oy, efsaneymiş ama şekillere. dört, üç, iki, bir. Şuna bir, bir tane artı basayım ya. Yes. <laughs> dokuz yüz K. Bir şununla bir gezelim. Oo, hızım iyi mi? Hız bayağı iyi. Daha demin mesela bir elmas eventi oldu. Bütün elmasları ben aldım. Çünkü haritadaki en hızlı kişi benim. Şimdi bunu artılamamız lazım. Bir sattım. üç nokta seksen bir milyon para oldu ya tek seferde. Artıla. Yes. Artıla yes. Hadi bir daha artı yes. altı milyon. Artılama artı altı milyon. Ama iyi, ben bunu biraz fulllemeye çalışacağım ya. Çünkü başka bir şeye para harcamıyoruz. Bir artı daha basacak param var. Yes, altı nokta üç milyon, altı nokta on iki milyon. Bir artı daha basacağım ben şimdi buna. altı nokta altı, altı nokta on iki yes. Bir artı için altı nokta iki istiyor. sekiz nokta sekiz K para ama milyon para. Yes, artıla. Abi <laughs> bunun max'ı gelmiyor mu ya? <laughs> Max upgrade gibi bir şey yok mu? Şunlara rabbit atamayacağım çünkü yüz milyon. Bir rabbit atmak yüz milyon. O yüzden abi bir şey diyeceğim, yüz milyon her rabbit'te artsa bu. Şu an yani on T falan para lazım hepsini açabilmek için. Şimdi altı nokta yirmi sekiz. on bir milyon, bir artı daha. Yes. altı nokta otuz altı, bir artı daha basacağım şimdi. Bir artı daha geliyor. Yes, evet. Aha, sonunda on mu oldu? Purchase Amethyst level on. Artık max seviye oldu. Güzel bir max seviyede takılalım. Oo, kaç? Bir saniye, bu kaç x'e çıktı bu? beş x'e mi çıktı? beşe beş kesiyor ya. <laughs> beş karelik yer kesiyor. Müthiş. Oo. Abi şöyle bir tur atsam şu an depo dolacak. Bayağı iyi oldu ya bu. Acaba bir yüz milyon yapabilir miyim ki diye bir düşünmüyor da değilim şu an. Bir tur bir yapıp satış yapacağım. Sat bakayım. Abi yedi milyon ya. Neyse ama gördüğünüz gibi haritanın en iyi çiftçisi benim. Çiftçi Mert, çiftçinin dostu Mert.